Çağdaş Altay'a rağmen övelim Friki'yi ama el falan yok orada. Çağdaş Altay'a rağmen elli beş dakika boyunca kendisini döven, elleriyle kollarıyla itirazıyla döven Laçi'ye ancak elli beşinci dakikada sarı kart gösterebilmiş olmasına rağmen ihtiras tramvayına binmiş ve o tramvaydan her seferinde kaza yaparak inmiş İlhan Palut'a rağmen muhtemelen bu maça çok yüksek bir galibiyet primini açıklamış Rizespor. Onu da anladım futbolcuların hırsından ve attıkları sosyal medya şeyinden ona da büyük tepki var. Rize'nin yeni yönetimi Galatasaraylı. Yani İbrahim Turgut Galatasaraylı. Kendisi şeyin de başkan vekili. Ertuğrul Doğan'ın da başkan vekillerinden bir tanesi. Yani Türkiye'nin en çok sevilen, herkesin ikinci takımı olmalıyız iddiasındaki bir takımın sadece Fenerbahçe maçlarından sonra bu tip tweetler atmaları, bu tip e, aç, geçen sene de bir tek Fenerbahçe maçından sonra açıklama yapmışlardı.
Çağdaş futbola ayak uyduramadığımız için Türk futbolundan özür dileriz.
E, dolayısıyla ha, yani ha, bravo, bravo.
Kırmızı kart fotoğrafı koymuş hmm. Çaykur Rizespor maç sonucu.
Kırmızı kart, kırmızı kart abi. Laçi kaç kere dövmüş hakemini. Onu bir geçin. İki, ona kadar zaten maç iki iki oldu. Bu maçı Fenerbahçe bileğinin hakkıyla söke söke kazanmıştır. Bir, İlhan Palut da büyük fayda şey sağlamıştır. Katkı sağlamıştır. Türk hocalar oyun tutmayı falan bilmiyorlar abi.